Bursluluk sınavına hazırlık son gün çalışmamızda yapıyoruz arkadaşlar. Yarın sınavınız var. Bugün kesirler ve ondalık kesirlerle ilgili sorular çözeceğiz. Ve inşallah sınavımıza hazır hale gelmiş olacağız. Bir haftadır bak her gün ders yapıyoruz ve güzel sorular çözüyoruz. Arkadaşlar size bugün iki tane kanaldan bahsedeceğim. Öğrencilerimin kanalı. Birinci kanalımız Ece ile Matematik. Arkadaşlar bu kanala giriyorsunuz. Öğrencilerimin yaptığı dersi görüyorsunuz. Beni örnek alıp çok güzel kanal açmışlar. Ve kendileri de burada ders yapıyorlar. Size yardımcı oluyorlar. Bir de Esma ile Öğren, Eğlen. Bu arkadaşımız da çok güzel, eğlenceli videoları var. Ve ders de anlatıyor kendileri. Ve ses tonlamaları da, tonlamaları, vurguları çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Gelecekte inanıyorum bunlar çok güzel öğretmen olacaklar. Bizim yerlerimizi alacaklar. Siz de bu kanallara abone olup ve öğrencilerimizi destekleyebilirsiniz. Hadi şimdi dersimize başlayalım. Arkadaşlar burada işlemin sonucu kaçtır diyor. Payda eşitlememiz lazım. Görüyor musunuz? Paydalar eşit değil. Yoksa direkt şöyle toplayayım derseniz yanlış. İşte 2 1 daha 3 yapar. 9 3 daha 12 yapar derseniz bu soru yanlış olur. Buna dikkat edelim. Bu yanlışa düşmeyelim. Payda işlememiz lazım. Yani 2 bölü 9 artı 1 bölü 3. Bunları şöyle 9 ve 3 kaçta eşlenir? 3'te eşitlenir. Bunu 3 ile, bunu 1 ile. Burada ne yapar? 1 kere
Mikrofonum da kapalı. Görüntüm.
evet, ses soruyor çocuklar. 1 çarparsak aynı zaten. 2 bölü 9 artı 3'ü hem yukarıyla çarpıyoruz hem aşağıyla, tamam mı? 3 kere 1 3, 3 kere 3 9, 3 bölü 9. Toplarsak 5 bölü 9 bulunur. Cevabımız 5 şıkkı bulunur. Bakın hemen yan taraftaki soruyu da çözelim. Burada ne var? Bir çıkartma işlemi var, görüyor musunuz? Hızlı çıkartmayı hatırlayalım. 3 eksi 3 bölü 4. Bununla bunu çarpıyorduk. Sonra 3'ü çıkaracağız. Bak 4 kere 3 12. 4 çarpı 3 12. Eksi 3 demiş bak. Eksi 3 bölü 4. Paydamız her zaman aynısı, değişmiyor. 12'den 3 çıkarsa ne kalır? 9 kalır. 9 bölü 4. İşte cevabımız hemen tak bulundu. Geldik buna. Yukarıda şekildeki her satır ve her sütundaki sayıların toplamı 3 olacak şekilde sayılar yerleştirilecektir. Buna göre üçgen yanaşlar hangisi yazılmalıdır?
Her satır ve sütun. Bak sütun yukarıdan aşağı, satırda böyle ya aşağı düz olan. Şimdi o zaman şurayı bulabiliriz bakın. Ne yaparız? Bununla bunu toplarız. 3'ten çıkarırsak bize burayı verir. Sonra bununla bulduğumuz sayıyı bununla bunu toplarız. 3'ten çıkarırsak bize üçgeni verir. Hemen başlayalım. 1 artı 8 bölü 5. Ne yapar? 5 kere 1 5, 8 daha 13 bölü 5. Şimdi ne yapacağız? 3'ten çıkaracağız. Niye? Şu üçünün toplamı 3 olması için. O zaman 3 eksi 13 bölü 5 diyeyim. Ne yapar? 5 kere 3 15. 15'ten 13 çıkarsa ne kalır? 2 kalır. 2 bölü 5. Demek ki şurası 2 bölü 5'miş. Şimdi şu ikisini toplayıp 3'ten çıkaracağım. Tamam mı arkadaşlar? Toplayalım. 2 bölü 5 artı bu 1 tam 1 bölü 10 ya ne yapar? 10 kere 1 10. 1 daha 11 bölü 10 yapar. Şimdi ne yapmamız lazım? Payda işlememiz lazım. Bunu 2 ile, bunu 1 ile. 2 kere 2 4. 2 kere 5 10. 4 bölü 10 artı 11 bölü 10. Tamam mı arkadaşlar? Paydalar aynı oldu. O zaman toplarsak 15 bölü 10. Bitti mi? Hala bitmedi. Neden? Çünkü şu ikisinin toplamını bulduk biz. Tamamı 3 olacakmış ya. 3'ten çıkaracağız. O zaman ne yapar? Tamamı 3'tü. 3 eksi 15 bölü 10 dersek ne yapar? 10 kere 3 30. 30'dan 15 çıkarsa 15 bölü 10 kalır. 15 bölü 10 şıklarda var mı? Yok. Bir sadeleştirme var mutlaka burada arkadaşlar. Ona bir bakalım. Hemen 5'e böl, 5'e böl. Bak 15'i 5'e bölersen 3, 10'u 5'e bölersen 2, 3 bölü 2. Var mı şıklarda? Var. Demek ki burası neymiş? 3 bölü 2. Kolay bir soru ama uğraştırıcı. İşte sınavda da böyle soru sorarlar. Çocuklar hemen pat diye çıkacak soru sormazlar. Ne yaptık? Bakın önce şu ikisini topladık. 3'ten çıkarttık. Burayı bulduk. Sonra bu ikisini topladık. 3'ten çıkarttık. Burayı bulduk. Yani 2 kere 3 kere toplama çıkartma yaptırdı bize. Tamam mı? Sonra videoyu durdurup izleyin. Zor bir soru değil. Hangisi yanlıştır? Evet. Çıkartma işleminde. Bakın bunun altına 2 yazarsak hemen ne yapar? 2 kere 1, 2, 2 kere 3, 6. 2 bölü 6 oldu bu. O zaman paydalar ise 4'ten 2 çıktı. 2 bölü 6 olması lazım. Bu 3 bölü 6 demiş. Bu yanlış o zaman. Bakın direkt yanlışı bulduk. Buna bakalım mesela. Bunu 3 ile çarpması lazım.
Payda 15 olması için. 3 kere 7 21. Yani sen 21'den 9 çıkartırsan 12 kalır. 12 bölü 15 bu doğru. Bunun paydası 5 olması lazım ki çarpınca 10 olsun. 5 kere 1 5. 5 bölü 10. 5'ten 3 çıkarsa 2 bölü 10. Bu da doğru. Bunu da 4 ile genişletmemiz lazım. 4 kere 3 12 bölü 8. 12 3 daha 15 bölü 8. Bu da doğru. Demek ki A şıkkı yanlış. Hemen buna bakalım. Yukarıdaki modelde boya olarak gösterilen kesirlerle yapılan işlemin sonucu kaçtır? Şimdi bakıyoruz burada. Önce modeli bir bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 parça ayırmışlar. 3'ünü almışlar değil mi? 3 bölü 8. Eksi. Bu da 4 parça ayırmışlar. 1'ini almışlar. 1 bölü 4. Hemen ne yapacağız? Payda eşitleyeceğiz. Bakın payda eşitlemeyi unutmayın. Paydalar eşit değilse 8 ve 4 bunu 2 ile çarparsak 8 de eşitlenir. O da 1 ile. Zaten birin bir değeri yok. 3 bölü 8. Eksi 2 kere 1 2. 2 kere 4 8. Oldu mu? 2 bölü 8. Şimdi çıkartalım. 3'ten 2 çıktı. 1 bölü 8. O zaman cevabımız C şıkkı bulunur. Yukarıda bir soru daha vardı galiba. Evet. Onu da çözelim. Arkadaşlar böyle soruları ne yaparız? Önce isterseniz hemen şu tam kısımları alalım. 1, 3 tane yapar? 4. Tam kısımları kendi arasında topladım bakın. 4. Sonra kesir kısımları kendi arasında. 2 bölü 3 artı 1 bölü 6. Bak bu ne yapar? Bunu 2 ile genişletirsem bunu da 1 ile paydalar eşitlenir. 2 kere 2 4 bölü 6. 1 bölü 6 da 5 bölü 6. Yani 4 tam 5 bölü 6 oldu. Şıklarda bu yok. O zaman ne var? Bileşik kesre hali var. 6 kere 4 24. 5 daha 29 bölü 6. Var mı şıklarda? Var. Şimdi biraz problem çözelim. Bir kovanın 4 bölü 5'i boştur. Kovada 2 litre su olduğuna göre kovanın tamamı kaç litredir? Şimdi hemen kovamızı şöyle çizelim. Bakın 5 parça ayırmışlar. 4'ü boş. O zaman 5 parça ayırmak için şuraya 4 vuruş yapayım mı? 1, 2, 3, 4. Evet ne yaptık? Bak 5 parça oldu. 1, 2, 3, 4, 5. Güzel. 4'ü boşmuş. O zaman biri dolu. Burası dolu. Ve kovada 2 litre su var. Şu bir parça ne kadarmış? 2 litre miymiş? Tamamı kaç litredir? O zaman burası da eşit parçalar ya bunlar. O zaman burası da 2 litre, burası da 2 litre, burası da 2 litre, burası 2 litre. Ne yapar? 5 tane 2. 5 çarpı 2. Tamamı 10 litreymiş o zaman. Bu kadar. Hemen şekil üzerinden de yapabilirsiniz. Tamam mı?
Bir çuvaldaki fındıkların 1 bölü 3'ünü Mehmet, 1 bölü 4'ünü Ahmet alıyor. Mehmet'in aldığı fındık, Ahmet'in aldığı fındıkta 15 kilogram fazla olduğuna göre başlangıçta çuvalda kaç kilogram fındık vardır? Şimdi kim fazla almış? Mehmet fazla almıştır. Niye? 1 bölü 3 daha büyük 1 bölü 4'ten. Yani şimdi şöyle düşünün. Bir çuval fındık var. Artık bu 50 kilo mu 60 kilo mu ne kadar olduğunu bilmiyoruz. 1 bölü 3'ü yani bu 60'ın 1 bölü 3'ünü bulacaksın. Örnek veriyorum, daha 60 mı olduğunu bilmiyoruz da. Sonra 1 bölü 4'ünü de Ahmet almış. 60'ın 1 bölü 4'ünü bulacaksın. Tamam mı? Öncelikle bu kesir miktarları bunlara, sayı değil. 1 bölü 3, 1 bölü 4'ten ne kadar fazlaymış? 15 kilogram fazlaymış. O zaman şu 1 bölü 3'ünden şu 1 bölü 4'ünü bir çıkartalım mı? Aradaki farkı bulmak için. Ne yapar? Bunu 4 ile, bunu 3 ile payda eşitleyelim. 4 kere 1 4, 4 kere 3 12. 4 bölü 12 eksi 3 kere 1 3, 3 kere 4 12. 3 bölü 12. 4'ten 3 çıktı 1 bölü 12. İşte bu 1 bölü 12'lik fark 15 kilograma mı eşit? Az önce yukarı çizdiğimiz şekil gibi yani. Şöyle 12 parçaya ayırmışsın. Biri ne kadarmış? 15 kilogram. Bunun gibi 12 tane var. Tık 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 tık. O zaman hepsi 15, 15, 15 olsa 15 çarpı 12'dir değil mi cevap? 15 çarpı 12 dersek, bakın 15'i 10 ile çarparsak 150 yapar. 2'yi de 15 ile çarparsak 30 yapar. 150, 30 daha 180 kilogrammış bu çuvalın tamamı. Doğru mu bakalım? 180'e sen 1 bölü 3'ü yani 180'i 3'e böl 60. Birini al 60'tır. 180'i 4'e böl birini al. 180'i 4'e böl 45'tir. Biri 45. Evet, 60'tan da 45 çıkarsa arada 15 kilogramlık bir fark oluşur. Mehmet 60 kilogram almış. Ahmet 45 kilogram almış. Mehmet Ahmet'ten 15 kilogram fazla almıştır diyoruz. Ve bunu sağlıyor. Cevap 180 o zaman. Sınavda böyle soru gelir, ben size söyleyeyim. Sorular güzel. Bursluluğu da o kadar kolay beklemeyin. Çünkü sonuçta adam para veriyor. Yani devlet para dağıtıyor. Herkes de vermek istemez. Hak eden alacak. Bir aracın deposunda bulunan benzin miktarının oranı yukarıdaki eşit aralıklarla göstergede verilmiştir. Bakalım ne kadar, kaç parça ayrılmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parça ayrılmış. İkisini almışlar. Yani 2 bölü 8. Bu aracın deposuna deponun 1 bölü 2'si kadar daha benzin doldurursa ibre hangi noktaya gelir? Şimdi bu 2 bölü 8 değil mi? Deponun 1 bölü 2'si kadar ne demek? Yani yarısı kadar. İstersen direkt topla 1 bölü 2 de, istersen 4 bölü 8 de. Çünkü 1 bölü 2 4 bölü 8'e nedir? Denktir değil mi? Bak bu da yarım, bu da yarım. İster böyle de, istersen 1 bölü 2 toplaya fark etmez. Yarısı 1 bölü 2 kadar eklendiğinde demek topluyorsun. O zaman bunu 4 ile zaten genişletirsen direkt 4 bölü 8 olduğunu görürsün. Görüyor musun?
2 bölü 8 artı 4 bölü 8 daha ne yapar? 6 bölü 8. 6 bölü 8 de şurası arkadaşlar. Bak burası 1, 2, 3, 4, 5, 6. İşte 3. noktaya gelir. Güzel. Geçiyoruz. Kerem bir duvarın birinci gün 2 bölü 3'ünü, ikinci gün 1 bölü 6'sını boyuyor. Duvarın son durumunu boyalı olarak gösteren kesir aşağıdakilerden hangisidir? Toplayacağız arkadaşlar. Ve değerini bulacağız. 2 bölü 3 artı 1 bölü 6. Payda eşitleyelim. Bunu 2 ile, bunu 1 ile. Bak 6 oldu. 2 kere 2 4, 2 kere 3 6. 4 bölü 6 artı 1 bölü 6. O da toplarsak 5 bölü 6 olur mu? Yani bir bütünün 6 parçamış, 5'ini boyamış, biri boyasız kalmış. O zaman buna benziyor değil mi? Cevap D şıkkı. Gizem 240 sayfalık kitabın ilk gün 3 bölü 10'unu, ilk hafta 3 bölü 10'unu, ikinci hafta 2 bölü 5'ini okuyor. Buna göre Gizem toplam kaç sayfa kitap okumuştur? Şimdi 240 sayfalık kitabın 3 bölü 10'unu ve 2 bölü 5'ini okumuş. O zaman toplayalım. 3 bölü 10 artı 2 bölü 5. Bunlar okuduğu kesir miktar. Tamam mı? Sayfa sayısı değil. Bunu 2 ile genişlet. Ne yapar? 2 kere 2 4 bölü 10. Değil mi? 4 bölü 10. 3 daha 7 bölü 10 oldu. Evet. Bu kadarını okumuş. 240 sayfalık kitabın dikkat edin. 240'ın 7 bölü 10'unu bulacağız. Yani 240'ı 10 parçaya ayıracağız. 7'sini alacağız. Ne yapıyorduk? Önce şurayı bölüyorduk. Sonra bununla çarpıyorduk değil mi? 240'ı 10'a böl. Ne yapar? Bu 0 bu 0'ı götürdü. 24. 24'ü 7 ile çarp. Ne yapar? 7 kere 4 28. 2 elde. 7 kere 2 14. 2 de elde 16. 168 sayfa okumuştur. Ne kadar kalmıştır deseydi 240'tan 168'i çıkarırdık. Ama bize okuduğunu soruyor. Cevap bu. Kelimenin köklerine dikkat edin, tamam mı? Neyi isteyip neyi istemediğine dikkat edin. Bazen soruyu bir yapıyoruz ama son anda hata yapabiliyoruz. Dikkat edin. Evet, bu da kesirlerle ilgili son soru. Sonra ondalık kesirlere geçeceğiz. Zehra parası 1 bölü 12'sini Beyza'ya, 1 bölü Begüm'e veriyor. Geriye parasını kaçta kaçı kalmıştır? Önce şu verdiklerini bir toplayalım mı? Şu gidenleri bir bulalım. 1 bölü 12 ile 1 bölü 4 toplayalım. Bunu 3 ile payda eşleyelim. Bunu 1 ile. Bu da ne yapar? 1 bölü 12 artı 3 bölü 12. Toplarsak 4 bölü 12'sini dağıtmış. Geriye ne kadar kalmıştır? Tamamı 12 bölü 12'dir parasının tamamı. 12 ya burası.
4 bölü 12 çıkartırsak 8 bölü 12. Şurada da 8 bölü 12 var mı? Yok. Ne vardır? En sade hali vardır. O zaman bak bunu 4'e böl. Bunu da 4'e böl. 8 4'e böl 2. 12 4'e böl 3. 2 bölü 3 parasının kalan kısmı. 12 bölü 12 yerine şunu da yapabilirdik. 1 tamdan 4 bölü 12'yi çıkartabilirdik. 12 kere 1 12, 4 çıkarsa yine 8 bölü 12 kalır. O da sadeleşir. 2 bölü 3 bulunurdu. Tamam. 12 bölü 12 diyebilirsin. Bir tamdan da çıkarabilirsin. Sıkıntı yok. Evet, kesirler buraya kadar da. Şimdi ondalık kesirlere geldik arkadaşlar. Yukarıda eş karelerden oluşan modelde boyalı bölgeye karşılık gelen ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Bu 100'e 100 belli yani. 10 böyle 10 da böyle 10 kere 10 100. İşte kaç boyalı? Tek tek sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Var mı boyamadığımız? Yok. O zaman 28 bölü 100. Bu da nedir? Tam kısmı yok. O zaman 0 tam. 2 0 varsa burada 2 basamak oluyordu. Bu iki basamağı da kim doldurur? 28 doldurur. 0,28. O zaman cevabımız A şıkkı. Geçiyoruz. Aşağıdan hangisi 18 30 kesin ondalık gösterimidir? Bakın 18 bölü 30. Şimdi payda 100 yapmamız lazım. Payda 100 yapamıyoruz şu anda. O zaman ne yapalım? Önce bir sadeleştirelim. Sonra 100 yaparız. Bak 3'e böl, 3'e böl. Ne yapar? 18 3'e böl 6, 33'e böl 10. 6 bölü 10. Evet, şimdi ne yapacağız? Bunu 100 olması için 10 ile çarp, 10 ile çarp. 6 kere 10, 60. 100, 10 kere 10, 100. 60 bölü 100. Bu da nedir? %60'tır. 0,60. Şimdi şıklarda yok gibi değil mi? Çünkü niye? Şu sıfırın bir değeri yok. Bunu silebilirsin. Yani 0,6 yazabilirsin. Cevabımız bu. Hocam bu ne? Bu arkadaşlar bu 6 bölü 100'dür. %60 değil bak. Bu 6 bölü 100'dür. Buna dikkat edelim. Ama sen bunun arkasına 0 koyarsan bak %60 oluyor. Sıkıntı yok. Cevap B şıkkı. Şimdi okunuşu verilmiş. Okunuşu 320 tam. Bak şuraya kadar tam kısım. 320. O zaman 320 yazalım. Virgül %7. %7 için burada iki basamak olacak. Çünkü bak 100, 2 0 varsa burada iki basamak olacak. 7 diyor. O zaman 0,7. O da hangisiymiş? Cevap C şıkkı.
Ondalık gösterimde bir rakamının basamak değeri. Şimdi bir nerede arkadaşlar? Şurada. Burası onda birlerdir. Tamam mı? Onda birler. Yani 1 bölü 10'dur. 1 bölü 10 nedir arkadaşlar? 0,1'dir. Cevap B şıkkı. Aşağıdaki işlerden hangisi yanlıştır? Şimdi bu %46. Bu doğru. Bu %12 değil bu. Tamam, burada bir hata var. Şu yanlış. Bu 1 tam 2 bölü 10'dur. Bu da şöyle yazılır. 1,2 diye yazılır. Bunun doğrusu budur. Bu yanlış. Bu %6. 2 0 var. 2 basamak olacak. 6 bir tanesi doldu. Bir tane 0 koyarsın. Bu da doğru. 7 bölü 10. Bu da doğru. Cevabımız C şıkkı yanlış. Yukarıdaki sayı doğrusunda ardışık iki doğal sayının arası 10 eş parça ayrılmıştır. Buna göre K, L, M, N noktalarına karşılık gelen ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. 10 parça ayrılmışsa burası 0,1, 0,2, 0,3. Bu 0,3. 0,3 olmayanları eleyelim. K, bak C şıkkı direkt gitti. Sonra L'ye bakalım. 1 ile 10 arası, 1 ile 2 arasındaysa bak 1,1, 1,2, 1,3, 1,4, 1,5, 1,6, 1,7. L'nin 1,7 olması lazım. Evet, doğru hepsi. M'ye bakalım. 2 ile 3 arasındaysa 2'den başla. 2,1, 2,2. M 2,2. O zaman şunu ele. O zaman B şıkkı da gitti. A ve D arasında kaldı. Burası da 3,9 olduğu belli. Çünkü 4 olmamış daha, değil mi? O zaman 4,9 demiş. Bu da gitti. Cevap A şıkkı. Bu da güzel bir soru. Sınavlarda buna benzer sorular gelecek çocuklar. Evet, geldik buna. Ondalık gösterimlerin doğru sırası hangisidir? Şöyle yazalım bakın. 6,4. Bunun arkasına bir sıfır koyarsan 6,40 olur. 6,36, 6,04. Bak şöyle düşün. Hepsi 6 tam ya zaten. 640, 636, 604 gibi düşünebilirsin. Hani tam kısım farklı olsaydı o daha büyük ya daha küçük olabilirdi. Ama tam kısımlar aynı olduğu için şu iki basamaklar da artık yüzdeler olarak ayarladık. 640 bu da daha büyük, görüyor musunuz? 6,40 daha büyük. O zaman P büyük. Bize küçükten büyüğe doğru diyor. O zaman en küçük bu. 6 tam %4 daha küçük. Yani S küçüktür. Sonra R'den. R de küçüktür P'den. Burada P en büyük. Serap oldu değil mi? Serap. O zaman cevap D şıkkı.
Evet, geldik 8'e. Yukarıda verilen kutuların içerisine ardışık iki kutunun içerisinde yazılan sayıların toplamı hemen sonrasında gelen kutuya yazılacak şekilde sayılar yerleştirilmiştir. Buna göre 2 numaralı kutu ile 4 numaralı kutulara yazacak sayıların toplamı kaçtır? Yani diyor ki şu ikisinin toplamı burayı verecek. Bu ikisinin toplamı burayı verecek, değil mi? Mantık bu. Bunu demek istemiş. O zaman bununla bunun toplamı burayı veriyorsa bu büyük sayı değil mi? Bu büyük sayıdan şu sayıyı çıkarırsam bana burayı vermesi lazım. Yani 2,48'den 1,75'i çıkaracağız. Arkadaşlar burada 2 tane, 3 tane toplama çıkartma var. Dikkat edin. Önce bunu çıkarıyoruz, burayı buluyoruz. Sonra bu ikisini toplayıp burayı bulacağız. Sonra 2 ile 3'ün, 2 ile 4'ün toplamını bulacağız. Yani bize adam iç içe 3 defa işlem yaptırıyor. Güzel bir soru yine. 8'den 5 çıktı. 3. Burada kaldı 14'ten 7, 7 kalır. Çünkü buna verdi bir tane. Burada 1 kaldı. Bir de işte 0. 0,73'müş bura. Şimdi bu ikisinin toplamında 4'ü verecek. O zaman 0,73 ile 2,48'i toplayalım. 3, 8 daha 11, elde var 1. 7, 4 daha 11, 1 de elde 12, 1 elde. Bu da 2, 1 daha 3. 3,21. Şimdi bu ikisini toplayalım. 3,21 ile de 0,73'ü toplayalım. Niye toplayalım? Çünkü bana soruda diyor bunu, tamam mı? 1, 3 daha 4, 2, 7 daha 9, 1, 3,94. Cevabımız D şıkkı bulunur. Evet, bir soru daha varmış altta. Yine az önceki şu yukarıdakinin aynısına benziyor. 7,38'de neyi toplarsam 9,69 eder. Şu büyük bir sayı değil mi? Bu büyük sayı, bu ikisinin toplamı sayıyı büyütmüş, bu olmuş. O zaman büyük sayıdan bunu çıkarırsak bize bu kutuyu verir. O zaman 9,69 7,38'i çıkartalım. 9'dan 8 çıktı 1, 6'dan 3 çıktı 3, 1, 9'dan 7 çıktı 2, 2,31 cevap B şıkkı bulunur. Evet, son 4 soruya geldik. Ali tanesi 1,25 TL olan çikolatalardan bir tane almak için market sahibine aşağıdaki gibi 3 madeni parayı uzatıyor. Market sahibi paraların çikolata almak için yeterli olmadığını söylediğine göre Ali kaç lira daha vermelidir? Şimdi şu paralar ne kadar yapıyor ona bir bakalım. Bak bu 50 kuruş yani 0,50. Bu 25 kuruş 0,25. Bu 10 kuruş 0,10. Tamam, Ali'nin cebindekilerin toplamı bu kadar. Bakalım 5, 5, 2 daha 7, 1 daha 8, 0,85. Yani bir kere Ali'nin cebinde 1 lirası bile yok. Burada bunu anlıyoruz. Çünkü 85 kuruş bu. 100 kuruş 1 TL yapıyor.
O zaman bu 1.25 çikolata parasından, bu büyük para artık, bu 0.85'i çıkartalım ki daha Ali'nin ne kadar ihtiyacı var olduğunu bulalım. 5'ten 5 çıktı 0. Burada kaldı 2. 12'den 8 çıkarsa 4. Burada 0. 0,40. 0,40 şıklarda yok gibi gözüküyor ama 0,40'ın bu sıfırını silebiliyorduk. Arkadaki sıfırın bir değeri yoktu. Yani 0,4 TL'ye daha ihtiyacı var Ali'nin. Yani güzel, kolay bir soru. 2,5 litre su alabilen şişenin içinde 1,15 litre su vardır. Şişenin tamamen dolması için en az kaç litre daha suya ihtiyacı vardır? Yine basit bir çıkarma sorusu. Şimdi bu kadar su alabiliyormuş. İçinde de bu kadar su varmış. Tamamından bu 1.15'i çıkartacağız. Bak 1.15'i şuraya sıkıştırmıyorum, tamam mı? Bu kimin altına geldi belli değil. Böyle yaparsan yanlış yaparsın. Ne yapacaksın? Rahat rahat geniş geniş yazacaksın. 1, 15. Şöyle yaptığın zaman ne yapacaksın? Şu boşluğa da sıfırını koyabilirsin, tamam mı? Birler basın altına birler, virgülün altına virgül, onda birlerin altına onda birler, yüzde birlerin altına yüzde birler gelecek. Şimdi sıfırdan 5 çıkmaz. Buraya bir tane onluk verdik. 10'dan 5 çıktı 5. Burada ne kaldı? 4. 4'ten 1 çıktı 3. 2'den 1 çıkarsa 1, 1,35 litre suya daha ihtiyaç var dolması için. Evet, geldik son sorumuza. Kilogramı 2,75 lira olan domates ve kilogramı 3,45 lira olan salatalıktan birer kilogram alan bir kişi kaç lira öder? Şimdi birer kilo aldığı için direkt para miktarlarını toplamamız yeterli. 2,75, 3,45. 5, 5 daha 10, elde var 1. 7, 4 daha 11, 1 de elde 12, 1 elde. 3, 2 daha 5, 1 de elde 6. 6,20 TL para ödemesi gerekiyor. Arkadaşlar bugünkü sorularımız da burada bitti. Kesirler ve ondalık kesirlerle ilgili sorular çözdük. Yarınki sınava artık hazırsınız. İnanıyorum. Çoğunuz bu sınavdan en azından 10 kişi sınıfımızdan kazanacağına inanıyorum. Çünkü çok güzel emek verdiniz. İlk dönem konularının hemen hemen hepsini bitirdik. Kendinize güvenin. Yarın bu saatlerde sınavdasınız zaten. Ben kazanacağınıza inanıyorum. Sizleri de çok seviyorum. Bundan sonraki videolarda yine haberdar oluruz buradan. Kendinize çok iyi bakın çocuklar. Görüşmek üzere.